Ve arkadaşlar şey kutuda.
Merhaba arkadaşlar. Bu kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Şişman zayıf adam.
Aynen arkadaşlar, yiyoruz, içiyoruz, şişmanlıyoruz, uzun boylu oluyoruz. Yusuf'un başlıyor. Videoyu verelim. Hadi başlayalım. Hadi kızım başla. on yedinci levelde kalmışız. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar izlemeyenler varsa ilk oyunu çok sevdiniz. Böyle büyüyoruz, şişmanlıyoruz. Anam anam Allah kaslara bak sen ya. Sondaki engelleri. Devam et kızım. Ne yaptın öyle ya? Bomba yapalım. Allah! Zıplıyorduk. Yusra ne yaptın? Hayır Allah, adama baksana, dombili gibi oldu. E işte bu engellerden sona gitmeye çalışıyoruz. Allah gitti mi? Bence gitti. Ayda. Gidemedik.
Aa bunda bunda.
Yusra. Onu boş versen. Engeli takılmasaydı süper olacaktı ya. Dur bakayım şunları arttırıyorum. Neyse. Abo Yusra. Zıpla kızım bir yerden. Bir yerden zıplayacaksın. Oo, adam sağdan git yüz elliyi al. Soldan git Yusra, ne yaptın? Çarpıyı alacaksın, kırmızı değil. Al onu. Bu ne ya? <laughs> Yusra bu ne? Kürdan komşudan bet... Anam hiçbir yere gidemez bu. Zıpla. Bu hiçbir yere gidemez. Ay. Çıt diye kırılacak şimdi. Hiç koşma. İyi yarıya geldi. Dur bakayım bir elde ben oynayabilir miyim? Bakalım.
Bak yanan verecek.
Tamam olsun, öyle olsun.
Direkt verecek. Direkt direkt.
Kızım zaten yanma yok ki bunda.
Var.
Şunu ver, şunu ver. Tamam. Oo başladık, hadi bakalım. Babişkon yapabilir mi? Aha. Allah! Ay çok kötü oldu. Oo büyüdüm yalnız ha. Abo dur bakayım. Gider miyim? Gitme ihtimalim yüksek. Devam et oğlum. Tak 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 tak. Gitmedi. Sen benden daha iyi oynadın biliyor musun? Yusruş daha hızlı ve daha güzel oynadı. Devam et canım. Görelim gününü bakalım. Alam. Sağdakini alacaksın kızım. Gitti can. Vallahi gitti. Şimdi zıpla. Hop tamam. İlerle. Bir dakika. Oo ileride güzel şeyler var. yüz yirmi beşi al. Niye almadın ya? Onu al bari. Kızım gidiyor küçüğü alıyor. Bari ya bir gram ilerleyemeyeceksin. İyi hayret, onu aldın. Onu al. Hangisini alacaksın? Bölündü. Ya bir şey olmaz bundan. Zıpla. Gidemeyecek. Anam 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 anam.
Bak.
Ay.
Ee, burada bak bu sekiz ikide kaybeden bana verecek.
Çok gidemedin. Ne? Ne? Tamam hadi. Bak sağdakini alacaksın. Tamam.
Biz adam büyütmeye çalışıyoruz. Yusuf'u burada adamı küçültüyor. Oo ne, al bakayım şunları. Kızım toplasana. Ha pardon, kırmızı onlar. Oo bu ne ya? Anam zıplama yoktu değil mi bunda? Geçeceğiz mecbur, geç. Devam et.
Var mı?
Yok yok devam et. Gitti. Evet. Sosis sosis adam olduk. <laughs> Olsun bakalım, güzel gideceğiz şimdi, dur. Tık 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 tık. Evet evet. E, aa. Maalesef olmadı bu el.
Hayır.
Devam etmek için oyna bebeğim o zaman.
Oldu. Bak.
Neye basacaksın? Aynen. İkisinden ikisini de alabilirsin. Al. Vay, ikisini bir ana. Şunu da al. Soldakini al. Devam et. Allah, bu neyin nesi böyle? Çarpma bir yere. Çarpma, hayır, ikiye bölündün ya. İki gitti. Bana ikiye bölündü adam. Devam et. Buradan da gitti. <laughs> İsra krize girdi kızım. <laughs> Ah kıpkırmızı oldum. O neyin nesi? <laughs>
Bir daha yapacağım.
İsra'ya. Sus adam oldu. Devam et, tamam artık onu.
Haydi.
O, o gitmiyor. Mouse'la gidiyor. Hadi topla. Topla hadi hadi. Hadi yaparsın. Oo hadi. Bak ileridekilerin hiçbirini almayacaksın ama.
Hadi.
Ne oluyor? Ana tavana değecek havası. Oba. Sakın onu alma. Sakın.
Sakın.
Ah be kızım, bana laf yetiştireceğim diye. Ağladı adam, ne aldı? Kaleme döndü ya. Şuradan bile bak.
Bir daha yapacağım.
<laughs>
Hı, bu sefer iyi yapacağım.
elli, elli, elli. Kırmızılara sakın dokunmuyorsun. Duydun mu? Kırmızı yok. Kırmızıyı hayatımızdan çıkarttık. Mavi var.
Ben zaten kırmızıyı sevmiyorum.
Sorunu. Şş, dur dur. Devam et. Devam et. Geç. Geç. Oo, adam var ya. Anam bu ne böyle, bak şimdi bak. Güm, güm. Sonra vardı mı? Hadi vardı vardı vardı. Hop vur oğlum. Çak. Böyle o da öyle vuruyor. İsra da böyle dokunuyor. Yalnız seni çok, çok güzel vurdu. Hadi bakalım, burada en şişman adam olmanı bekliyorum, tamam mı? Kaçtı. Olsun. Yusroş. Soldan.
<laughs> Ben ne hale geldim diyor, bakıyor böyle. Ne oldu bana ya diyor böyle. Bu ne ya? Bu böyle bir vücudum mu vardı benim diyor. Devam et. Adam kayboldu. <laughs> Kırmızı yanınca adam yok oldu birden. <laughs> Allah'ım Yusra ya. Var ya, en büyüğünü de yapıyorsun, en küçüğünü de. Tamam güzel güzel, on beş al. So, devam et. Bak çok güçlü. <laughs> Krize girdi Yusra artık bir saat böyle. Kızım ne ettin ya? <laughs> Kaybedersen ben alacağım bu sefer. Devam et. Bak ileride topa, sağda sağda. Bak çok büyüdü. Tamam iyi. Yok kötü. Zıplayacaktın. Düz git kızım. Atma kendini aşağıya. Dümdüz zıpla. Zaten kaybet. Ne oldu? Ver ana. Sonra bile varamadık yani. O, o kadar kötüydük. <laughs> Şimdi babuşkonu izliyor musun bak. Aa nereye geldik? Şunu ver. Aha aha oba. Hadi bakayım. Of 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 hoppa. Şimdi bakayım. Oo neler oluyor babacığım? Bu neyin nesi böyle? Oba. <laughs> Ay gitti yarısı. Ay gitti. Ama bir şey değil mi? Adama var ya. Aralıyor. Kim vurdu bana? Sosis kaldı yerde. Paramparça ettiler beni. Yusra sona gider mi kızım?
Hayır.
Hadi oğlum hadi oğlum. Allah gidiyor. Canla başlıyor. Adam ne oldu? <laughs> Bu kadar oldu. Oba! Bam! <laughs> Ne eğlenceli oyun ya var ya. <laughs> Kim en çok? Arkadaşlar en büyük adamı kim yaptı? Yorumlara yazın. Yusroş mu ben mi? Bas kızım. Devam et. Şimdi bak sadece mavileri alırsan çok büyük olabilirsin, tamam mı? Sağdakini al. Tamam neyse o da önemli değil. Hayır sol sol sol. Sol. İkisini bir almaya çalışıyor. Bu nasıl bir şey ya? Sola geç kızım. Hadi hadi adam bitirdi. Yemin ediyorum adam kalmadı. Gitti kafayı aldı. Hop gitti kafa. Kafa oradan ikiye böl.
Um,
İkiye böl, üçe bölme. Ha, hiçbir yere gidemez. Şimdi ne oldu? Bitiremedi. Kaldı ortada. Hoba.
Himi.
Evet dur oğlum. Kafayı da yolladık.
Bir daha yapacağım.
Kafa bile gitmedi. <laughs> Bir daha yap bakalım. <laughs> Kırmızıları almayacağım bir tane. Ama geçmişiz orayı da ha. Kırmızıyı alma. Aferin kızıma benim. Bravo. Ara çok iyi aldı ya Allah aslanım benim. Topla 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 topla. Topla. Gitti boyumuz. Devam et. Devam et. Hop gitti. Hop gitti. Biraz daha. Biraz daha. Boyu moyu kalmadı işte.
Bir daha yapacağım.
Gitmez.
Top sola bile gitmiyor. O kadar kötü be. Berbat yani. Devam et. Artı yüz elli. Sağdan git. Hadi en büyük adam yapalım. Soldan git. Düz git. Sağdan git. Oba. Aha. Basma ne olur bak. Patlatma kendini. Bekle. Buradan. Soldan kızım. Soldan soldan. Tamam. Sağdan. Ah gitti anam gitti be ya. Ay, küçüldü küçüldü. Olmadı ya. Hoppa bir, bir, bir tane daha aldı. Birazcık daha götürdü. Onları topla. Ay çok kötü oldu. Gider mi? Tebrik ediyor ama adam yani sosis mi desem, şırdan mı desem. Tüh be! Sona varamadık ama olsun, başka bölümlerde vardı. Arkadaşlar en uzun, en şişman, en kısa, en ince adam oyunumuzun sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.